Yapay zeka bayrağı işaretliyor. Daha sonrasında görmüş olacağınız üzere güm kemankeş bayrağın içinden geçiyor. Bugün Akıncı TİHA'mız iki adet kemankeş füzesiyle görsel dalış testi gerçekleştirdi. Neymiş bu görsel dalış testi? Kemankeşler bir sağda bir solda. Şimdi anlayacaksınız. Kemankeşler bırakıldı. Hemen füze motoru da çalıştı. Hedefe doğru gidiyor. Hedef acaba ne? Merak ettiniz değil mi? Hedef yerde değil bu sefer. Hedef havada. <laughs> Hop geldi geldi geldi. Kemankeş içinden geçiverdi. Ne bu içinden geçtiği şey? Siyah çizgilerle, bantlarla bir beyaz bezin üzerinde temsili bir bayrak var. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey görsel tanımlama kullanılıyor. Yapay zeka bakın kaç metre kaç kilometre öteden orada bir bayrak olduğunu anlıyor. Yapay zeka bayrağı işaretliyor. Daha sonrasında görmüş olacağınız üzere güm kemankeş bayrağın içinden geçiyor. Bayrağın herhangi bir ısı izi, radar izi hiçbir şey yok. Görsel olarak tanımlıyor. Oraya dalıyor. Yani artık kemankeş füzesinden bir düşmanın kaçabilmesi için maddesel olarak yok olması gerekiyor. Hiçbir şekilde uzayda kütle hacim kaplamaması gerekiyor. Çünkü kemankeş füzesi gördüğünü hafızasına alıyor ve direkt içinden geçiyor.